Bir yunusun çığlığı gibidir kadının sessiz çığlığı. Kadına şiddete dur de.
Dur de.
Kadın insandır, hepimiz insanoğluyuz. Kadına şiddete dur deyin.
Sana ruh üflendiğinde bir kadının karnındasın. Ağladığında bir kadının kucağında. Aşık olduğunda bir kadının kalbindesin. Ona güzel davran. Kadına şiddete dur de.
Dur de.
Kadına şiddet, haklı olduğunu değil, güçlü olduğunu gösterir. Sadece acizler kadına gücünü gösterir. Kadına şiddete hayır.
Dur de.
Eğitimsiz kadına hayır.
Şiddet hiçbir şeyin çözümü değildir.
Şiddetin bahanesi olamaz. Birlik olalım.
Kadınlara şiddet göstererek erkeklik yapmak erkeklik değil ahmaklıktır.
Kadına tekme atmak yalnızca karnındaki bebeğin hakkıdır. Kadına şiddete hayır.
Dur de.
Kadın ve erkek toplumun her alanında eşittir.
Şiddet kaderimiz değil. Şiddete göz yummayın, sessiz kalmayın.
Tecavüze hayır. Korkmayın, susmayın, sessiz kalmayın.
Dur de.
Şiddete hayır. Cinsel tacize hayır.
Dayağa hayır.
Kadına şiddet insanlığa ihanettir.
Şiddetin mazereti olmaz.
Eşitsizliğe hayır.
Çocuk geline hayır. Şiddeti uygulayan, şiddete ortak olan, şiddete tanık olup görmezden gelen bu suçun bir parçasıdır.
Şiddetle bir gün değil, her gün mücadele et.
Kadına şiddet suçtur. Ortak olma, seyirci kalma.
Dur de.
Bir ülkede kadın ve çocuklar şiddet görüyor, öldürülüyorsa o ülkenin geleceği de ölüyor demektir. Kadına şiddete hayır.
Dur de.
Yapılan fiziksel, cinsel, ekonomik her türlü şiddet suçtur. İnsan hakları ihlalidir.
Dövebildiğin kadar değil, sevebildiğin kadar kazanırsın. Kadına şiddete hayır.
Mor renk güzeldir. Fakat menekşe de. Kadına şiddete hayır.
Dur de.